Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Redmi Note 11 Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Normal iğne ile topla iğneyle açmaya çalışmayınız. Cihazınız zarar görür. Bilginiz olsun. Evet, şu görmüş olduğunuz topla iğne, gördüğünüz gibi ucu sivri ya, onunla açmaya çalışayım. Hemen yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da çok aşağı iner ve cihazınızı garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bilginiz olsun. Peki sim kart açma iğnem yok. Ne yapmam gerekiyor diyorsanız dikiş iğnesi ya da topla iğne ucu penseyle kestirin. Bir taşa ya da betona sürterek biraz ucu köreltin. Geçici olarak kullanabilirsiniz ama sürekli kullanmayınız. Bilginiz olsun. Evet, şu sim kart açma yeri. Burada da mikrofon çıkışı. Bazen yanlışlıkla iğneyi buraya sokuyorlar ve mikrofon zarar görüyor. Bilginiz olsun. Evet, kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Şu şekilde. Evet, Redmi Note 11 Pro iki sim kartı kullanmakta ve hafıza kartı taktığınız zaman ikinci sim kartı kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, birinci sim kartı takıyorum. Yuvada kesik tarafı var. Sim kartı da kesik tarafı yuvaya gelecek şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde. Eğer hafıza kartı takmak istiyorsanız hemen göstereyim. Şu şekilde hafıza kartı takıyorsunuz. Bu şekilde. Ama hafıza kartı takmak istemiyorsanız ikinci sim kartı kullanmak istediğiniz zaman onu yatık olarak kullanıyorsunuz. Hemen onu da gösterelim. Evet, onu da şu şekilde takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce iki sim kartı takalım aynı anda. Evet, gördüğünüz gibi iki sim kartı aynı anda taktık. Şurada şebekelere hemen geldi. Bataryanın hemen arka tarafında. Hemen çıkaralım. Hafıza kartı nasıl takılıyor? Onu deneyelim. Gene kendi iğnesiyle açıyoruz. Evet, ikinci sim kartı çıkarıyoruz. Hemen hafıza kartı şu şekilde takıyoruz. Şöyle.
Evet, yuvaya takmak için şuradaki deliğiyle buradaki delik paralel birbirine bakması gerekiyor. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi Redmi Note 11 Pro sim kartlı hafıza kartı bu şekilde taktık. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.